Herkese selamlar, saygılar. Agrotech hissemizle ve diğer halka arzlarımızla beraberiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, ve şöyle Agrotech'in günlük grafik incelemesiyle hemen başlayalım. Arkadaşlar Agrotech e, gene kitap gibi e, dediklerimizi yapmaya devam ediyor. Günlükte birkaç gün önce incelediğimde yirmi günlük hareketli ortalamaya her zaman tepki yapma ihtimali olabilir, olabilir, olabilir diyorduk. E, bugün de payların geri alınmasına ilişkin bildirim vesaire cart işlerinden dolayı özel durum açıklaması falan gelmiş. E, fistan gelmiş arkadaşlar. Galiba bunların etkisiyle beraber şöyle otuz üç elli altılar, otuz dörtler denenmiş arkadaşlar. otuz üç elli iki bizim yirmi günlük hareketli ortalamamızmış. Hani buradan geri döneceğini varsayanlar güzel bir çalışmayla kârı cebe indirmiştir. E, o da ayrı bir e, senaryo arkadaşlar. Çünkü ne yapmış? E, hemen şöyle ne kaçırdığınızı e, veya kaçırmadığınızı şöyle ekranlara getireyim. otuz bir kırk sekiz noktasından aldığımızda şöyle e, en az şu nokta arkadaşlar. Neymiş? otuz üç elli ikiler. yüzde altı nokta elli birlik bir şeyi e, kardan feragat etmiş veya e, beklemiş olursunuz. Neyse, yani bunları e, yüzünüze vurmak için söylemiyorum da işte böyle bir hisse arkadaşlar. Yeni halka arzlar genelde böyle hareketler yapabiliyor. Aşağıda nereyi denemiş? yirmi dokuz seksen iki ve şöyle yirmi dokuz elli iki noktalar arkadaşlar. Kötü yerleri de denemiş. O da ayrı bir dünya. Buraları da bilin isterim. Ee, yukarıdaki direncimizi unutmayalım. otuz altı otuz iki, otuz dört elli iki, e, yirmi sekiz yetmiş sekiz ve yirmi yedi elli sekiz e, hayali desteğimizi de unutmayalım derim. E, ve Reeder hissemize geçelim. Reeder'da işler kötüydü diye biliyorum. E, aslına bakarsanız kötüden e, bir tık iyiye geçmiş. Niye? elli iki noktaları denenmiş. Reeder'da muhtemelen eksi yedi, eksi sekizler mi denenmiş tam bilmiyorum. E, kötü yerleri denemiş. Ama gene güzel kapatmayı becermiş. Burada muhtemelen bir ayı tuzağı da kuruyor olabilirler arkadaşlar tahtacılar. Ve de gerçekten e, kademe kademe indirmeyi seçiyor da olabilirler arkadaşlar. Çünkü e, Reeder'ın potansiyeli yüksek olduğundan dolayı e, sert hareketler yapma e, şeyi var arkadaşlar. Çünkü bir aşağı inmişti şuralarda. Çok güzel bir tepki almıştı. Bu dört saatlikte almıştı. Sonra zirveyi görmüştü şöyle seksen civarlarında. seksen civarlarından gene hızlı bir e, yirmi günlük hareketli ortalamaya doğru hızlı bir satış vardı. E, bugün ise trendi mirendi bozdu. E, bu trendi biz neye göre çizmişiz? Biz bu trendi dört saatte çizmiş olabiliriz arkadaşlar. Onu e, hatırlamıyorum da. Trend bir tık yanlış çizimi.
E, trend aslına bakarsanız çok fazla hızlı gittiğinden dolayı e, şuralarda bir yerde bozuluyor trend. Yani trend aslında bozulmuş da denebilir. E, şuradan çekilen trende göre arkadaşlar. Bunu nereye çektim hatırlayamadım. O belki alt time frame'lerde çalışmalar olabilir. E, yani burada bir tık e, durma eğiliminde arkadaşlar. Yukarıda nerelere deneyebilir? O elli sekiz otuz civarları önemli bir direnç seviyesi. Aşağıda her zaman kırk sekiz on sekizlerin önlemi, e, yani kritik nokta olduğunu bilin destek olarak. Buradan sonra neyimiz vardı? Patek ve Limak diye gideceğiz. Patek, Patek'te de muhtemelen işler kötüydü. Patek aslında işler çok kötü değilmiş. Ee, kötü noktalardan gene toparlamış. yüz kırk sekizlere doğru sarkmış. Ee, bunu dört saatlikte falan daha incelesek biraz daha makul olacak. Aynen dört saatlikte e, değdiği noktalardan tepki aldığı noktalara falan görüyorsanız arkadaşlar. E, buradaki hani dinlenme evresine geçmiş. Eğer buraların altında bir kapanış falan geliyorsa arkadaşlar, yani yüz elli yedi nokta beşin altında kapanışlar geliyorsa, e, ki bu, e, yüz elli yedi nokta üç biraz aşağısında kapanmış, e, sıkıntılar başlayabilir. E, altta yüz otuz bir önemli bir nokta olarak beliriyor destek olarak. Limak Doğu Çimento'ya geçelim. E, Limak Doğu Çimento'da otuz dört otuz dört bölgesine. Evet, devam edelim arkadaşlar. E, şöyle kaydımız devam ediyor mu? Aynen devam ediyor. Yani Limak'ta da savunacağım noktalar gene aynı arkadaşlar. E, hareketli ortalamalar üzerine seyretmiş seyretmiş. Onu tekrar hareketli ortalamaları çekmişler. E, buralarına artık yukarısında, pardon, buralarda kalıcılık sağlamıyorsa aşağıda e, çağrıştıracağı bölge otuz nokta doksan üç gözüküyor arkadaşlar Limak'ta da. E, her zaman tepki zaten bugün de dört saatlikte yere fitillerle beraber otuz altılar denenmiş. E, başlangıçta e, şöyle otuz yediler denenmiş. Neredeyse tavan falan oluyormuş ama eksi beşte, eksi dört nokta seksende kapatmış gözüküyor. Limak'tan sonra Bor Şeker ve Ekos geliyor. Bor Şeker'de de arkadaşlar hareketli ortalamaların bayağı aşağısında bir kapanış var. Niye? Taban oldu. Ee, aslına bakarsanız kırk beşli noktalardan açılışla başlamış saat dokuzda. Ee, ama tutunamamış. Hareketli ortalamaların aşağısına sarkmış. Yani burada da savunulacak ne varsa burada arkadaşlar kırk üç seviyelerine doğru bir tepki alma ihtimali fazla olabilir. Yoksa günlükte bakarsak günlükte de çok sert bir satış olduğunu zaten görüyorsunuz sizler de. kırk üç yirmi dört geçiyor burada da ortalama olarak. Yani aklımda tutamıyorum ama Ekos geliyormuş tekrardan. Ekos'ta da ne olay var? Ekos buradan güzel bir satış yemiş. Yukarıda nerede denmiş? elli bir yetmiş noktası denenmiş. Ee, günlükte baktığımızda birkaç gün, hani Cuma on beş Mart, on dört Mart falan burada güzel çalışmalara e, imza atmış. Neden? Hareketli ortalamaya değmiş, fitille beraber geri gelmiş. Değmiş, geri gelmiş. Aşağılara falan da direnmiş de. Yeni halka arz olduğundan dolayı arkadaşlar hareket bol. E, yukarıda neyimiz var? elli dört seksen yedi, elli iki doksan yedi noktaları önemli. E, dikkat çekiyor gibi gözüküyor.
Ekos'tan sonra Binho arkadaşlar. Binho'ya da hemen bakalım şöyle. E, Binho'da olay e, arkadaşlar desteğe değmiş, dirence doğru tepkisini vermiş. Tepkiden e, birkaç gün beklemiş. Gayet güzel aslına bakarsanız tepkiye baktığımızda yani tutunabiliyor gibi gözüküyor ama sonrasında satışlar derinleşmiş arkadaşlar. E, kapanışta beş yüz otuz ikide olduğu için artık hareketli ortalamaların beş yüz on kısmına e, biraz daha kritik olarak bakmamız lazım. Yukarıda neyimiz var? beş yüz altmış bir nokta dört. Yani e, dediğim noktaları anlamışsınızdır umarım. E, Binho'dan sonra Kuzeyboru'ya geçelim ve tayfası. Kuzeyboru'da olay e, bugün kapma patlıydı ya galiba hafta sonu mu iki saat önce devre kesici falan uygulanmış. Devre kesiciler falan uygulanmış. Aslına bakarsanız e, yüz otuz ikilerden düşmüş. E, güzel noktalardan düşmüş gözüküyor. Biraz üzücü. Arkadaşlar burada aşağıda yüz yirmi noktası önemli günlükte ve dört saatlikte neyimiz önemliymiş ona bakalım. dört saatlikte de yeni yeni oluşan bir yüz dokuz nokta bir e, önemli arkadaşlar. Yukarıda da yüz otuz bir ve yüz otuz beş noktaları, e, yüz kırk noktaları e, yukarı çıkışlarda e, olası çıkabileceği noktalar gözüküyor. E, Kuzeyboru Cates hissemize geçelim. Cates muhtemelen e, taban diyecektim. Taban olmuş. E, arkadaşlar şu mum gerçekten insana koyuyor. Eğer ki e, nerede işlem aldığınıza göre tabii ki de. E, şurayı tavan mıydı? Tavandan sonra işte artı açtı galiba. Artıdan sonra taban kapattı diye biliyorum. Yanlış hatırlıyorsam da e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama günlükte baktığımızda hareketli ortamlara değen bir grafik. Sonra gene değen bir grafik. Sonra çöken bir grafik var arkadaşlar. Bunlara dikkat edin demiştik. E, genel görünüme baktığımda zaten olumsuz bir tablo var Cates'te. Neden? E, şuralarda aşırı bir şişmişlik bölgesi vardı. Git gel git gel git gel. Ondan sonra satış baskısıyla beraber artık düşen trende girdi arkadaşlar. E, yer yer düşen trende de olur. Şuradan bir e, trend çizerseniz e, tepkisini veriyor. Bugün de tepkisini verdikten sonra aşağı doğru geri gelmiş. Bu biraz üzücü olmuş. E, altmış beş seksen altı ve altmış yedi on beş bölgeleri e, hala hareketli ortalamaların bulunduğu bölgeler. E, Megametal'e bakalım. Megametal'de de olay e, kötüleşmeye devam etmiş arkadaşlar. Yani zamanında dediğim e, bu birkaç ay önce çok düşen, sonrasında çok yükselen hisselerden biri zaten bu Kuzeyboru olsun, Megametal olsun, e, Cates olsun. Bunların e, aşırı satış baskısı olması e, birazcık e, normal gibi gözüküyor arkadaşlar. Neden? Çünkü çok prim yaptı. E, yatırımcısına çok kazandırdı. Evet, şu kısa vadede. E, bakın mesela yirmi birlerden e, altmış yedi, altmış dokuzlar denenmiş. Yani gayet iki buçuk kat falan yapmış. Yani bu tarz bir prim üretiyorsa e, yabancı kurumlar veya aracı kurumlar da bunu satmasını biliyor arkadaşlar. Baskılamasını da biliyor. Bunlara dikkat edin diyelim. Hareketli ortalamaların hepsinin aşağısında kapanış yapmış. Bu kötü olmuş. E, ne var yukarıda? kırk altı sıfır dokuz noktası var. Buna dikkat etmekte fayda var. A P G'ye hissemize bakalım.
A V P G Y hissesinin zaten performansı kötüydü. Arada şöyle bir mesela, e, rastlan, e, rastlanılması zor olan bir böyle tepki vermiş. Ne yapmış buraya? kırk beş sıfır dört direncine doğru, çizdiğimiz dirence doğru bir tepki vermiş. E, sonrasında gene piyasaya ayak uydurarak aşağı doğru geri gelmiş. Yukarıda ne var? kırk beş yirmi altı, kırk altı sıfır altı bölgeleri var arkadaşlar. Buralardan biraz uzağız ama eğer ki piyasa iyileşirse belki buraları deneme ihtimali. E, yani onları da göreceğiz, e, sizlerle beraber. Tekrardan bu noktalar zaten yarın farklı noktalarda olacağı için onları da güncelleriz. E, hayali de direnç noktamız da kırk üç elli iki ve kırk beş sıfır altı olarak yer alıyor. E, B G O hissemize geçelim. B G O'yu yani B G O bu kötü günlerde bile hala artı iki yirmi yapabiliyor. Yani değişik bir hisse arkadaşlar. Bu muhtemelen kimse kalmadı bu hissede. Kimse kalmadığından dolayı da şu kötü günlerde bile muhtemelen karşılaştırsak bile, yani biz de aşağı düşerken, bu işte yatay seyrederken bile arkadaşlar, işte dokuz bin dört yüzden geri geriyken bile bakın, e, bir hafta önce, yani bir iki hafta önce yedi Mart yükselişi, sekiz Mart, dokuz, on, on bir, on iki, on üç diye giden bir yükseliş var arkadaşlar. Yani takmıyor. Gerçekten, e, ne bu diğer halka arzlardaki satışları takıyor. Hiçbirini takmıyor arkadaşlar. Daima, e, artı kapattı bu kaç gün, birkaç gündür. E, ve beş liralardan geldi bu altı buçuk noktalarına. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Yani ben burada bunun yükselişinin sebebi olarak arkadaşlar, e, artık burada muhtemelen küçük yatırımcı kalmadı diye düşünüyorum. E, kaldıysa da unutanlar vardır. E, yani yoksa, e, şu tarz bir silkelemeden sonra arkadaşlar ben çok fazla kişinin kalacağını düşünmüyorum. E, yani bir nevi ona da yoruyorum diye düşünebilirsiniz. Bir de gayrimenkul yatırım ortaklığı hisselerine, e, artık böyle kötü gözle baktıkları için arkadaşlar bu da aradan sıyrılan bir hisse oldu. E, tabii A V P G'ye falan, e, görüyorsunuz niye korkulduğunun bir göstergesi. elli beş liradan halka arz olup şu anki fiyatı kırk bir lira civarında. B G O hissesinin, e, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hayali destek direnç bölgelerinin de yukarısında bir kapanış yapmış. Artık bunun nereden, e, ne yapacağını çok da bilemeyiz. Ortalamalar zaten beş altmış birde neredeyse bir lira aşağısında, e, yani çok fazla şişirilmiş gözüküyor. Surge hissemize de bakalım ve videomuzu sonlandıralım. Surge hissesi de, e, işte bu da, e, aynı A V P G Y gibi baskılanan hisselerden bir tanesi. Yukarıda neyimiz var? kırk beş kırk bir, kırk yedi on üç. Aşağıda da herhangi bir şey söylememize gerek yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolardan, halka arzlardan haberdar olmak istiyorsanız da o, e, abone ol tuşunun yanındaki bildirim ziline, e, basıp, e, oradan bildirimlerin hepsini aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.